Halit Ziya Uşaklıgil Sefile isimli romanında karmaşık gönül ilişkileri ve mahvolan hayatları görmekteyiz. Eserimizin baş kahramanı İhsan, iki genç kız ile gönül ilişkisi yaşayan bir delikanlıdır. Mihriban Hanım ve kızı İkbal geçimini fuhuş yaparak kazanmakta olan insanlardır. İhsan, Mihriban Hanım'ın kızı İkbal'i görür ve çok beğenir. İkbal'e evlenme teklifi eder. Ancak İhsan'ın annesi bu evliliğe rıza göstermez. Çünkü Mihriban Hanım ve kızı İkbal'in geçimlerini fuhuş yaparak sağladıklarını bilmektedir. Bu durumu oğlu İhsan'a anlatır ancak İhsan başta bu durumu kabullenmek istemez. İkbal ise sevdiği erkekle evlenememenin verdiği üzüntü ve İhsan'ın Mazlume'ye olan ilgisinden dolayı hastalanarak ölür. Mihriban Hanım bir gün cami önünde dilenmekte olan Mazlume'yi görür. Mazlume tek odalı bir evde babasının ölümünden sonra annesiyle birlikte yaşamaya çalışan genç ve güzel bir kızdır. Babasının ölümünden sonra zorlaşan hayatı, annesi de öldükten sonra çekilmez bir hale dönmüştür. Mihriban Hanım Mazlume'yi görünce hemen şeytani bir plan yapar. Mazlume'yi de kendileriyle birlikte kalması için evlerine davet eder. Mihriban Hanım, Mazlume'nin de fuhuş yaparak kendisine yardımcı olmasını ve para kazanmasını ister. Mazlume, ana kızın fuhuş yaparak geçimlerini sağladıklarını görünce onlardan kaçıp kurtulmayı düşünür. Bu arada onların vasıtasıyla da İhsan'la tanışma imkanı bulmuştur. İkbal ve Mazlume birbirlerine aşık olurlar. Zaten bu olayı gören İkbal de hastalanarak ölmüştür. İhsan için bütün terslikler üst üste gelmektedir. Bir taraftan İkbal ölmüş, bir taraftan da annesi ölmüştür. Tüm bu olaylar olurken bir de Mazlume'nin hamile kalması İhsan'ı iyice zorlamıştır. İhsan olanların yegane müsebbibinin kendisi olduğunu düşünerek çok yıpranmış, içkiye bile başlamıştır. Mazlume hamile olduğunu ve İhsan'la evlenmek istediğini söylemiştir. İhsan ise çocuğun benden olduğunu nereden bilip sonuçta fuhuş yapılan bir evde kaldın diyerek Mazlume'nin evlenme talebine olumlu cevap vermemiştir. İffetli bir kadın olduğunu İhsan'a inandıramayan Mazlume bilerek fuhuş bataklığına sürüklenir. Daha sonra karnındaki çocuğunu da kaybeden Mazlume, tüm bu olanların sebebi olarak gördüğü İhsan'ı öldürür. Sefile isimli bu romanda yazar Halit Ziya Uşaklıgil toplumsal yozlaşmalara dikkat çekmiştir.